Kınamayacaksın. Mutlaka ama mutlaka başına gelir. Üstünlük taslamayacaksın. Çünkü varlıkla yokluk arasındaki çizgi Sırat Köprüsü'nden daha ince. Öfken diline vurmayacak. Ağzından çıkan bir söz bazen çünkü bir kurşundan daha ölümcül. Sabretmeyi öğreneceksin. Zaman aceleden daha güçlüdür. Olgunlaştırır, pişirir. Mücadele edeceksin. Kolay olan kolay kaybedilir. Yalandan ve yalancıdan korkacaksın. Çünkü yalan bütün hayatı alt üst edebilecek kadar ciddi bir düşmandır. Hatayı ve günahı tekrarlamayacaksın. Tekrarladıkça alışkanlık yapıyor, kaybettiriyor. Acele karar, hızlı tepki verme. Çünkü zihin demlendikçe o doğruya yaklaştırıyor, olgunlaştırıyor insanı. Kimseyle haddinden fazla kavga etmeyeceksin. Günü geldiğinde kimin yanında duracağı belli olmuyor, mahcup oluyorsun. Kimsenin sana nankörlük etmesine izin vermeyeceksin. O kadar fedakarlık yapmayacaksın. Çünkü hüsranın büyük oluyor. Sevginin de nefretin de bir sınırı olacak. Sınırsız olan her şey ama her şey zararlı. Hatırlasana, cennette bile bir sınır vardı. Gençliğinin, sağlığının, sevdiklerinin değerini bileceksin. Çünkü giden geri gelmiyor. Zamanı bozuk para gibi harcamayacaksın. Sonsuz bir şey değil zaman. Ona kıymet göstereceksin. Kişilere ve kurumlara bağlı yaşamayacaksın. Çünkü onlar yok olduklarında değersiz hissedersin. Olabildiğince istikrarlı olacaksın. Çünkü yaşamak sürekli yalpalamaya gelmiyor. Rızkı verenin sadece Allah olduğunu bileceksin. O nasip etmedikten sonra bütün dünya toplansa kimse olduramaz. Paradan çok gerçek dostlar biriktireceksin. İnsanı madde değil, ruh güçlü kılar. Asla kin gütmeyeceksin. Zamanını ve gücünü çalıyor. Duaya vakit ayıracaksın. Herkesin olmaz dediğini o oldurur. Asla yapamam demeyeceksin. İsmet Özel'in dediği gibi Allah insanı iddiasından vurur. Görüşürüz arkadaşlar.